Bilgi Ağı kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle yeşil kart başvurusu nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Ve gelir testi sonucu sorgulama E-Devlet üzerinden nasıl yapılır? Bir takım yazılar ne anlama gelir size bunu anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak gelir testi yaptırmanız gerekiyor yeşil kart başvurusu yapabilmeniz için. Bunun için de internetten herhangi bir işlem yapamıyoruz maalesef arkadaşlar. Kaymakamlıklarda bulunan sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarınca bu test yapılıyor. Oraya gitmeniz gerekiyor. Belirli bir form doldurmanız gerekiyor ve teslim etmeniz gereken şeyler var. İkamet ettiğiniz bölgede bulunan kaymakamlığa gidip orada sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakfına gidip yine gelir testi yaptırmanız yeterli oluyor. Yeşil kart başvurusu yapacağınızı da dile getirebilirsiniz. Burada arkadaşlar yeşil kart başvurusu yapan kişilerin kimlik belgesi, aslı ve fotokopileri. Yani siz evde kaç kişi kalıyorsanız, oraya kayıtlı kaç kişi varsa onların kimlik belgesi ve fotokopileri isteniyor. Kişilere ait ikametgah kayıt belgesi, muhtarlık tarafından onaylanmış muhtaçlık belgesi. Burada bir takım belgeler var ama bunları getirmeyip de başvuru yapan birkaç kişiyi tanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden sizden getirmenizi istediğim özellikle olmazsa olmaz belgeler yeşil kart başvuru formu. Bunu oradan da temin edebiliyorsunuz. Yine internet üzerinden de çıkartıp siz de doldurup getirebilirsiniz. Hane halkına ait kimlik belgesi ve fotokopileri. Oturulan eviniz kiraysa kira sözleşmenizin fotokopisi ya da tapu belgesi getirilebilir örnekleri. Kişilere ait aylık gelirli gösteren gelir belgeleri. Bunları getirmeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Zaten orada bilgisayar üzerinden bu işlemleri yapıyorlar. Yine kişilere ait ikametgah kayıt belgesi gibi gibi detaylar mevcut. Daha sonrasında gidiyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumu'na, gelir testi yaptırıyorsunuz ve bir hafta içerisinde bu sonuçlanıyor. 1-2 hafta içerisinde sonuçlanıyor. Siz de yeşil kartlı oluyorsunuz eğer uygun görülürseniz. Bunu nasıl anlıyorsunuz arkadaşlar? E-Devlet sistemine giriş yapıyorsunuz. Genel sağlık sigorta borcunuz olabilir. Buna girdiğinizde zaten genel sağlık sigortası yazdığınızda hemen şimdi size bunu göstereceğim. Tescil ve prim borcu sorgulama diyor. Biraz bekliyoruz dostlar. Burada bakın ad soyad yazmıyor. Burada kalan GSM prim borcu 0 yani TL olarak yazmış. Bakın burada ne diyor arkadaşlar? 61 60 bölü 1 parantez içinde C-1 gelir testine tabi olanlar. Yani bu sizin yeşil kartlı olduğunuzu gösteriyor. Böyle bir şey çıkarsa karşınıza gelir testi yaptırdıktan sonra SGK borcunuz kalmamıştır ve artık yeşil kartlısınızdır. Başka bir şeyle de bunu nasıl öğreniriz bunu da göstereyim. Bakın burada köşede gelir testi sonucu sorgulama yazıyor. Arama motoruna da bunu yazabilirsiniz ama önerilen hizmetlerden buna tıklayalım.
Gelir testi sonucu sorgulama diyor. Ve burada arkadaşlar başvurduğunuz tarih ve gelir tespit sonucu. Bakın ne diyor? G0 asgari ücretin 3'te 1'ine kadar diyor. Buradan arkadaşlar G0'ın ne anlama geldiğini sizlere hemen göstereyim. G0 gelir testi başvuru sonucu G0 yani asgari ücretin 3'te 1'ine kadar çıkarsa eski adı ile yeşil kartlı olarak sağlıktan ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Bu da bu şekildeydi. Gelir testi sonucunu da buradan öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama yeşil kart başvurusu yapmak istiyorsanız mutlaka kaymakamlıklardaki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na gitmeniz gerekiyor. Kimlik fotokopileri, evde yaşayan kendi kimliğiniz vesaire bunları üzerinizde bulundurun. İstenilen belgeleri de getirirseniz çıkartıp sizin için daha kolay olur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili dostlar.